Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar Valve'ın daha demin yeni, yani bir saat oldu olmadı duyurduğu Source 2 yani Counter Strike 2 güncellemesi hakkında efsane videolar geldi baba. Bunları izleyeceğiz birlikte. Ben bir tanesini izledim. 1.49'unu izledim. Diğerlerini izlemedim. Birlikte izleyelim, ne olmuş ne gelecek bakacağız. İlk yayınladıkları videoyu izleyelim bakalım ne yayınlamışlar. Bu videonun şeyi smoke'larla alakalı, duyarlı smoke'lar diyor.
In a Counter-Strike match, information can mean the difference between success or failure.
Bakacağız neymiş babuş. Smoke'un ne kadar etkili olduğunu Source 2'de göreceğiz baba.
In-game smokes have dynamic.
CSGO 2'de göreceğiz.
Create volumetric 3D objects that live in the world.
Sis smoke'ları diyor bulunduğu yerle etkileşime geçecek artık.
Now, not only can all players see the same smoke regardless of the environment in interesting ways,
Ha. Yani olay şu. Mesela burada çöp kutusu var ya baba. Bak çöp kutusunun o şu tarafını almıyor da diğer tarafından böyle dolanarak geliyor. Gerçekçilik yani realistik 10 numara olacak.
it reacts to lighting.
Bak görüyorsun. Oo, bak mesela boşlukları falan da doldurabiliyorsun abi.
Bros fills
Bak buraya atıyor, tak hepsini kavruyor.
the smoke cloud can be pushed and carved by bullets and grenades. In Counter-Strike, tactical opportunity, they're just going to look, play.
Eyvah eyvah. Çok daha fazla diyor taktiksel fırsatlar olacak diyor. Sis artık daha iyi görecek, daha iyi çalışacak. Eyvah eyvah. Oğlum baksana. CSGO'yu kes bu oğlum, geliyorlar. Bak bak bomba kurma, AK ile sprey falan. Değişik baba, Counter Strike 2. 2023'te yazın geliyormuş. Haberiniz de olsun yani. Şimdi ikinci videoyu izleyelim babuşlar. Bakalım ne yapmışlar.
With over 20 years of history, maps are a fundamental pillar of Counter-Strike.
20 yıl aşkın geçmişiyle haritalar Counter Strike'ın temel yapı taşlarındandır. Baba olmaz mı? Dust 2 falan ya evimizde.
And in Counter-Strike 2, maps are getting a new But don't worry, you can still bring along your countless hours honing strategies and exploiting every corner and crevice.
Aa, yeni görünümlerini yapıyorlar haritaların. Yani eski haritalar olacak baba. Dust 2 falan hepsi oluyor yani.
We took three approaches to improving maps while retaining their rich legacies that players can use to evaluate gameplay changes from CSGO to Counter-Strike 2.
Çok iyi ya. Güzel abi. Eski haritaların olması iyi oldu. Eski haritalar olacakmış ancak bu haritalarda yine işte daha böyle aydınlatmalı, şekilli şukullu ışıklar mışıklar kullanmışlar.
These have improvements to lighting and character read, but otherwise haven't been changed.
Yani bir görüntüde şey olmayacak herhalde. Eski şeyler olacak.
Next, we have upgrade. These are maps that use new Source 2 lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
Güncellenmiş haritalar, evet bu haritalar gerçekçi materyal, fizik tabanlı şeyler kullanmışlar, sistemler kullanmışlar. Source 2'nin aydınlatmasını da dayamışlar.
And finally, overhauls.
Aa, tamamen değişenler bak.
These maps have been thoroughly rebuilt from the ground up, leveraging all of the rendering features.
Burası tamamen değişmiş abi. Oo, Overpass de değil. Overpass'i kes.
These tools will be available for community map makers to iterate.
Tam nasıl yaptıklarını falan gösteriyorlar. Fizikleri gösteriyorlar.
Upgrades to lighting,
Görüyor musun? Adamlar her şeyi yapmış.
player read, and materials in Counter-Strike 2.
Fiziği, miziği her şeyi yapıyor baba. Geliyor. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçelim. Ara ara keseceğim. Belki telif, ihtar bir şey yeriz. Açıklama kısmında, yorum kısmında direkt orijinal videoya gidebilirsiniz. Şimdi diğer videoya geçtik arkadaşlar. Bu videoda da tick rate ile alakalı konuşacak.
Counter-Strike is known for its visceral and satisfying gunplay.
Biliyorsunuz ki CSGO 64 tick'ti. Yani arada bir gecikme oluyor, böyle vuruşlarda şey falan yaşıyordunuz hissiyat.
Now, firing a weapon looks pretty simple.
Onu anlatıyor. Yeni bir güncelleme gelmiş.
You click your mouse, you hand, and your target takes damage.
Baba güncellemeye bak şimdi, izle.
But there's a lot more happening Behind the scenes.
Bak bak. Bunu görmüştüm. Bu olacak, 128 tick olacak diyorlardı herkes yani, şey diyordu.
In previous versions of Counter-Strike, the game only evaluated moving or shooting in a screen, so the server will know the exact moment you fired your shot, jumped your jump, or peeked your peek, and the server will calculate your precise actions between ticks.
Zira sunucu ateş ettiğiniz, zıpladığınız ya da köşede baktığınız an tam olarak bilinecek tikleri arasında eylemlerinizi diyor. Hesaplayacak. Anlık hesap yapacak baba. Oynarken biz tick rate'i hesaplayacakmış.
So what you see is what you get.
Yani artık ne görüyorsanız o. Ben gidiyorum baba. Gördüğünüz gibi konuşmaya gerek yok. Yazın görüşürüz babuş.